Hadis-i şerifte yine Efendimiz ne buyuruyor? Size iki tane vaiz bırakıyorum diyor. Birisi konuşan nasihatçı, diğeri konuşmayan nasihatçı. Ya Resulallah, bunlar kimdir diye soruyor ashab-ı kiram. Konuşan nasihatçı yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim konuşuyor. Okuyanlara, onunla konuşmak isteyenlere konuşuyor zaten Kur'an. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Kur'an-ı Kerim bize birçok şey ifade ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bize bütün yapmamız gerekenleri, her şeyi emrediyor zaten. Kur'an-ı Kerim konuşuyor dinleyene, konuşmak isteyene. Ama bir de konuşmayan vaiz var. Konuşmayan. Konuşmaz ama çok şey ifade eder. Nedir o? Ölümdür. Ölüm konuşmaz ama birçok şey ifade eder, değil mi? Musallada yatar, herkes susar ama ölüm konuşur orada. Herkesin sustuğu anda ölüm konuşur. Ölüm vaizlerin en muhteşemidir. İşte gidiyorsun sen de diğerleri gibi. Fe eyne tezhebun? Kim kaldı ki geride kalanlardan? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan geldik, ona gideceğiz.